Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de biliyorsunuz ki sezon bitmişti. Kupon falan düştü arkadaşlar. Bu arada şimdi karakterler yerine girelim. Yeni bir karakter gelecek arkadaşlar. Yeni karakter gelecek. Tipi neredeydi? Tipini arayacağım. Tipi neredeydi? Unuttum arkadaşlar tipini. Evet, burada gördüğünüz gibi tipi burada arkadaşlar yani. Tipi burada arkadaşlar. Tipi burada arkadaşlar yani. Tipini gördüğünüz gibi burada. Şimdi sizlerle birlikte birkaç el atalım. Evet arkadaşlar, maça giriyoruz. Şu an bu desteği kullanıyorum. Destem güzel mi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, Mega Şövalye attık. Adam herhalde donmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam donmamış. Dondu sandım. Ama iyi oynayamayan bir kardeş. İyi oynayamıyor gerçekten. Hadi bakalım. Evet, elektroşoku gönderdik arkadaşlar. Adam anlamıyor herhalde. Acaba adamın kardeşi mi oynuyor? Hiç benzemiyor da biraz. Neyse, biz saldırmamıza bakalım. Hayır gönderiyor ama Pekka yener onu. Pekka yenebiliyor arkadaşlar Mega Şövalye. Yenelim şu Pekka'yı da. Şunu da alırsın değil mi Pekka? Pekka'ya bak sen. Çok güçlü. Pekka gerçekten çok güçlü bir karakter arkadaşlar bence yani. O balon gidiyor. Şu cehennem ejderhasını atalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, virüs olduğu için evde kalmayı da unutmayın. Evet. Hadi bakalım. İskeletler o okçu yağsı iyi olurdu da neyse tamam. O okçuyu zaten alırdık da maçı kazandık arkadaşlar. Bu maçı kazandığımız için sizden süper bir like bekliyorum arkadaşlar. Sizden süper bir like bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir maç daha atalım sizlerle birlikte. Ama şu kutuyu hemen açmayacağım. Belki altın sandık çıkabilir arkadaşlar. Bir maç daha atıyoruz şimdi. Ya da başka bir sandık gelebilir. Bir maç daha atıyoruz. Sonra size veda edeceğiz. Evet. İksirimizi dolduruyoruz arkadaşlar. İksirimiz doldu mu? Doldu arkadaşlar. Şimdi saldıracağız. İlk önce adamı bir bekleyelim neler saldırıyor diye. Evet, prensi gönderdik arkadaşlar. Ay kafam vurdu yanlışlıkla. Tamam. Burada videoyu durduruyoruz biraz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi. Evet, burayı alabiliriz inşallah.
Olamaz. Buz büyücüsü dondurarak yavaşlattığı için orada ne yazık ki öldü arkadaşlar karakterimiz. Canım karakterler öldü yani. Evet, elektroşoku da gönderdik arkadaşlar. Böyle güzel ilerlemesini istiyorum. Hadi bakalım, güveniyorum size. Güzel geliyor. Evet tamam, biz de iskelet ordusu gönderdik. Cehennem ejderhası var ya, bir de iyi gidiyor ha. Tamam, o Tomruğu gönderdi. Biz de Prens'i gönderdik arkadaşlar. İnşallah bu maçı da kazanırız arkadaşlar. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an öndeyiz arkadaşlar. İyi gidiyoruz yani. Evet, okçular olarak vurduk arkadaşlar. Şimdi biraz iksirimizi dolduralım. Pekka gönderebilirim ya da Mega Şövalye gönderebilirim arkadaşlar. Valkür de gidebilir yani. Yıldırım da çok iyi gidecek. Yıldırımı attım arkadaşlar. Çünkü orada havadan gönderen karakterler vardı. Evet, cehennem ejderhasını attık. Ya buz büyücüsü yavaşlatacak arkadaşlar. Tam da sırası mıydı ya? Evet, hangi karakteri gönderebilirim? Mega Şövalye'yi gönderdim. Evet, sert ve hızlı bir şekilde vuruyoruz. Elektro büyücüsünü de gönderdik. Hadi bakalım. Güveniyorum size. Güçlü karakterlersiniz. Hayır, balon var orada, bir şey olur mu? Balonda. Balon vardı orada da, tamam, orada tek olarak yer. Önemli olan şu kaleyi alabilmemiz. O kaleyi alır mıyız? Hadi Valkür. 11 seviyesini ayıp yaptım be. Hadi oraya alırdım. Şunu gönderdik. Arkadaşlar bu maçta yenilmeyi hiç istemiyorum. Olamaz. Sinirlendim arkadaşlar. Ama bu maçı ne yazık ki kaybettik arkadaşlar. Ne yazık ki kaybettik. Olamaz. Kaybettik arkadaşlar ne yazık ki. Şu an çok sinirlendim ama bu adama. Gerçekten bayağı bir sinirlendim arkadaşlar bu adama. Şöyle işaretler göndereceğim. Kupamı da düşürdü ya. Tamam, şu sandığımızı açalım. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.